Bu ayetin sonundaki, yani buradaki la yemessuhu illel mutahherun 79. ayet, 79 82. ayetteki bu ifadede ona hani abdestsiz temizlenmeden dokunulmaz anlamı vererek Müslümanlara çok büyük bir ihanet edilmiştir. Müslümanların cahil kalmasına sebebiyet verilmiştir. Bu ayeti bu anlamlandırma noktasında şunu ifade edeceğim. Klasik kaynakları araştırdığımız zaman şunları göreceğiz. Bakın nasıl ihanet edildiğini göstermem açısından. Mesela El-Kelbi demiş ki, bu hani tefsirci diye bilinir. Burada şirkten temizlenmiş olanlar Kur'an'la temas edebilir demiş. Enes Rabi bin Enes, büyük ve küçük günahlardan temizlenmiş olanlar onunla ilişki kurabilir demiş. Muhammed bin Fudayl, tam anlamıyla temizlenmiş kimseler, yani müvahhidler, tevhidçiler, müşrikler değil de onlar temas edebilir demiş. Şimdi buna rağmen aynı kaynaklarda bakın şimdi Kur'an'a ancak temizlenmiş kimseler el sürebilir demişler. Kur'an'a da ancak tahir iken el sürülebilir denmiş. Temiz halinde insan el sürebilir denmiş. Ancak ona ancak hadesten ve necasetlerden tam anlamıyla temizlenmiş kimseler el sürebilir demiş. Bakın geçmişte de, bakın şimdi sözcük anlamlarına falan girmedim daha. Geçmişlerde de klasik eserlerde gruplar bu öyle demiş böyle demiş, bu ifadeler var. Ama ne yazık ki bu birinci aktardığım anlamı tercih edenler çok olmasına rağmen toplumda, pratik hayatta ikinci anlamlı iddia edenlerin görüşleri baskın gelmiş ve böylece Müslümanlar abdest almadan, gusül yapmadan, özellikle bayanlarımız özel hallerinde falan Kur'an'a bırakın okumayı, bakın bırakın okumayı, el ile bile dokunamaz demiş. Ona dokunacağı zaman mutlaka elinde eldiven veyahut da bez parçası gibi bir kılıfla dokunacaktır diye fetva getirmişlerdir. Ve böylece Müslümanlar bir tarafa gitmiş, Kur'an da bir tarafa gitmiş. Bunun arkasında biliyorsunuz bir de affedersiniz yellenme abdesti bozar diye de bir şey çıkardılar ve böylece Müslümanla Kur'an'ın arası da açıldı. Yani onu anlamasını bilmeyenler bir kenara, bilenler için bile ara açıldı. Kur'an'la bilenler bile yani. Kur'an'ı Arapçasından Türkçesinden okuyacak, anlayacak adamlar ile bile Kur'an'ın arası böylece açıldı gitti. Şimdi burada şunu söyleyeyim.
Burada iki tane sözcük çok önemlidir. Bakın, çok önemlidir. Birincisi mes sözcüğü, ikincisi de temizlenme sözcüğü. La yemesuhu illel mutahharun. Şimdi mes sözcüğü dokunma demektir normalde. Ama Kur'an'a baktığımız zaman bu normal olarak benim bu kitabı dokunduğum gibi, bu masanın üstüne dokunduğum gibi dokunma değil. Bu sözcük soyut bir dokunmayı ifade eder. Şu ayetlerde birkaç örnek vereceğim. Diğerlerinde adresini vereceğim. Bakın şimdi, eğer size bir yara değmişse o topluma da benzeri bir yara dokunmuştu. Ali İmran 140. Yara dokunması, zarar dokunması. Hiçbir kimseye, yani bu savaşı anlatan bir şey de, yani siz bu şeyde zarar gördüyseniz karşı tarafta zarar gördü anlamında. Size bir yara değmişse onlara da bir yara değdi. Kimseye yara değmez. Yara dokunması demek, yara değmesi demek, zarar değmesi, zarar dokunması veyahut da yarar dokunması, her ikisini de burada şey yapacak olursak böyle fiziki değildir. Bu mecazidir. Yani bir zarara girme, zarara düşme veyahut da bir yararın gelmesi vesaire gibi böyle fiziki elle değme falan değildir. Tekrar edeyim. Araf suresi 94-95'te. Bak şimdi, biz hangi bir kente bir peygamber gönderdiysek onun halkını kesinlikle yalvarıp yakarsınlar diye yoksulluk ve darlıkla yakaladık. İşte buyurun. Allah yoklukla yakaladık, darlıkla yakaladık dediği zaman bu mes sözcüğüyle ifade edilmiş ve böylece bunun fiziki bir şey olmadığı burada da bellidir. Bir topluma zararın geldiği, yararın geldiği, darlığın, sıkıntının gelmesini de Allah burada mes sözcüğüyle ifade etmiştir. Bunun dışında bakın ayrıca Yunus 12, Bakara 214, Yusuf 88, Hicr 54, İsra 83, Me'ariç 19 ila 21, Ali İmran 120, Hud 113, En'am 17 ve 49, Yasin 18, Rum 33, Zümer 8, 49, 61, Hud 10, 48, 64, Fussilet 49, 51, Enbiya 46, Enfal 68, Nahl 53, İsra 67, Nur 14, Araf 73, 188, 201, Enbiya 83, Sad 41, Yunus 12, 21, 107, Bakara 80, Ali İmran 24, 174, Şuara 156, Meryem 45, Maide 73, Fatır 35, Hıcır 48. Evet, bu ayetlerde görüldüğü gibi, görüleceği gibi siz de tetkik edin. Böyle fiziki bir dokunma, fiziki bir temas söz konusu değil. Öyleyse ayetteki la yemessu'den bu Kur'an'ın dokunma ile ilgili bir şey değil. Bu tip dokunma ile ilgili bir ifade değil. İkinci şey, mutahherun sözcüğü. Bu da taharet sözcüğü. Şimdi taharet sözcüğü de, şimdi şeye baktığımız zaman normal olarak temizlik demektir ama Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'daki şeylerden de kesinlikle ve kesinlikle bu ayetteki ifade edilen temizlik de elden ayaktan, yani herhangi bir kirin, pisliğin temizlenmesi anlamında değil, o da manevi temizlenmek, zihinsel temizlemek anlamındadır. Şu ayetlerde bunu da söyleyeyim. Bu taharet sözcüğü Kur'an'da 17 yerde geçer. 17'sinde de tenezzüh, yani tenzih etme, manevi kirlerden arıtma ve tertemiz etme anlamında kullanılır. Tevbe 103'te, Maide 6'da 41'de, Enfal 11'de, Ahzab 33'te, Hac 26'da, Müddessir 4'te, Bakara 25'te, 125'te, Nisa 57'de, Ali İmran 15, 55, 42, 43'te, Abese 13 ile 16'da, Beyyine 2'de. Buralarda da tamamen bu da arınma, tertemiz olma, yani zihinsel açıdan tertemiz olma anlamlarında kullanılır. Şimdi böylece bu şey yaptığımız zaman iki sözcüğü ancak temizlenmiş olanlar buna temas eder dediğimiz zaman manevi temas, onunla ilişki kurmak, ondan istifade etmek anlamına gelir. Şimdi hatta söyleyeyim, Taha suresinin girişinde onun bir olay, bir de alaylı bir şekilde de sizleri tebessüm ettirdiydim, hatırlayacak olursanız. İşte Ömer kardeşinin eniştesinin evine geldiği zaman orada Taha suresinin yazılmış olduğu bir metni ele almak istediği zaman kardeşi, yo sen cünüpsün, sen kirsin, sen abdestini ona dokunamazsın, önce abdest alacaksın, gusül yapacaksın, ondan sonra buna dokunacaksın dediği gibi, yani uydurulmuş yalanları da sizlere nakletmiştim. İşte bu ayette çarpıtılarak Allah diyor ki açıkça, her iki sözcüğün anlamını iyice verdim. Bu Kur'an'la objektif olmayanlar, kafasında takıntılı olanlar, daha doğrusu gözlükle, renkli gözlükle bakanlar, tarikat gözlüğüyle, mezhep gözlüğüyle, meşrep gözlüğüyle kendi takıntılı olanların bundan bir şey anlaması söz konusu değil. Kur'an'dan istifade edecek olan adamlar objektif, ilme, bilime, gerçeğe, hakka, hakikate aşık olan insanlar bununla.
Temas kurabilir, bundan yararlanabilir demek. Burada en büyük mesele de şu. Bunu herkese duyurun ve siz de herkese bildirin. Bu ayet, bakın şimdi bu ayet çok önemlidir. Anlatacağım husus ve özellik. Bu ayet inşa cümlesi değildir. Şimdi Arapçada şöyle anlatayım. Haber cümleleri ve inşa cümleleri diye ayrım vardır. Türkçe'de ise biz bunlara haber kipi, dilek kipi diyoruz. Türkçesini de söyleyeyim. Bu ifade ayetin metni haber kipidir. İnşa kipi yani dilek kipi değildir. Bu bir şeyden haber veriyor. Kesinlikle dilek kipi olup da bununla temiz olanlar ancak temas kursun, başkası kurmasın. Yani Kur'an'a ancak temiz olanlar el sürsün, temiz olmayanlar el sürmesin gibi dilekle ifade kesinlikle yoktur. Bu bir haber cümlesidir. Ancak zihinsel arınmış olanlar, temiz olanlar temas kurabilir, başkası temas kurabilmez diye bir haber veriyor Cenab-ı Hak. Kesinlikle kurumasın, yapmasın, dokunmasın diye bir ifade yok. Hiçbir şeye, yani taharet sözcüğünü veyahut da mesh sözcüğünün detayıyla birbirini anlatamazsanız bile sadece cümle yapısı üzerinden o görüşü, yani Kur'an'a cünüp olan, abdestsiz olan, üzerine pis olan dokunamaz anlayışını bu cümle yapısıyla yıkın. Herkes Kur'an'la tanısın, herkes Kur'an'ını okusun, herkes Rabbinin mesajını öğrensin. Devam ediyoruz. Hatta enteresan, onu da bahsedeyim. Şu anda toplumun elinde Türkçe'ye de çevrilmiş, bakın Türkçe'ye de çevrilmiş olan hepimizin de yeri geldiği zaman takdirle beğendiği, topluma sunduğu müfredat, Ragıb el-İsfahani'nin müfredatı var. Türkçesi var. Birkaç yayın evi tarafından topluma tanıtıldı. Bakın şimdi o tahir maddesinde, tahare, temizlik maddesinde bu konuyla ilgili şu metni verir. Orijinaliyle vereceğim. İnnehu la yebluğu hakaika marifetihi illa men tahhara nefsehu ve tenekka min dernil fesad. Bu ifadeyi böyle kullanır. Anlamı şudur. Kesinlikle Kur'an marifetinin malumatlarının gerçeklerine ancak nefsini temizleyen ve fesat kirlerini paklayan kişi ulaşır.
Bakın yine bunu da şunu da ifade edeyim. Yine bu kelimeyi, yani bu konuyu tartışacak kişiler Türkçesi de iki tane yayın evinden Türkçe'ye kazandırılmış El Müfredat Raigb İsfahani'nin tahir maddesine baktıkları zaman burada da bu ifadeyi görecekler. Onlar da gerçeği anlayacaklar.